Merhabalar, ben Delil Temel. Bilgisayar Mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere Java ile yaptığım bir mini uygulamadan bahsedeceğim. Balon oyunundan bahsedeceğim. Bugün NetBeans IDE'sini kullanacağız Java için. Burada hazırlamış olduğum kodu görüyorsunuz. Öncelikle projemizin detayıyla başlayalım. Problemimiz N ve M diye iki tane klavyeden kullanıcıdan giriş alacağız. N adet balon tasarlayacağız. Ve M-1 kadar atlanıp, yani m'inci pozisyondaki balonu patlatacağız. Daha sonra bu şekilde devam edecek işlemimiz. Son balon kalana kadar bu işlem devam edecek. Son kalan balonun pozisyonunu bulmak istiyoruz biz. İşte burada da örneğini vermiş. Ben kodu anlattıktan sonra sizin için bunu detaylıca göstereceğim. İstenen çözüm yaklaşımı, yani gereksinimlerine bize diyor ki dairesel bir liste yapısı kullanın, bağlı liste, yani circular linked list kullanacağız. Ve diyor ki son düğüm ilk elemanı gösterecek. Yani direkt burada circular linked list'in ne olduğunu anlatmış bize. Çözüm için yönlendirme diyor ki bir node sınıfı tanımlayın. Node'un içerisinde data tipinde bir integer olsun. Ve bize diyor ki aynen burada mantığını anlatmış işte, patlatılacak olan balon, işte balon node sahasının içerisine eklensin filan şeklinde. Daha sonra node sınıfı için bir constructor metodu oluşturun diyor. İsterseniz bu node sınıfını inner şekilde ya da external bir file olarak kullanabilirsiniz diyor. Uygulama sınıfımızda static void şeklinde tanımlanacakmış ve n ile m parametrelerini alacak. Balon pozisyonu bul diye bir metot tanımlamamız gerekiyormuş. Gördüğünüz gibi m ve n parametrelerini aldı. Bunlar neydi? Atlanacak olan adım sayısı ve toplam balon sayısı. Tamam. Balon pozisyon bul metodunun içeriği aşağıdaki gibi olacaktır. Nasılmış? N adet balondan oluşacak bir linked list oluşturacakmışız. Yani n sayısı bizim linked listemizdeki node sayısına işaret edecek. Mesela 6 girersek 6 tane node'umuz olacakmış. Bunu söylüyor bize burada. Daha sonra liste üzerinde problem metninde anlatıldığı gibi son balonu bulana kadar geliştirilecek bir algoritma yapın diyor. Ve son kalan balonun pozisyonu yazdırın diyor. Main metodumuzun içerisinde ise klavyeden alınan n ve m değerlerinin girmesini isteyip bu değerlerin balon pozisyonu bul metodunda çağırmamızı istiyor. Tamam. Şimdi projemize bakalım. Öncelikle Java Util Scanner'ı koydum buraya. Çünkü kullanıcıdan değerler alacağız. Ve gelip public class balon oyunu ana metodumuzu tanımladık. Balon oyunu yapacağız. Burada öncelikle static class node'u tanımlıyorum. Node yapısını bir node oluşturuyorum. Integer data koyuyorum. Data içerisindeki veriyi tutacak. O node'un içerisindeki veriyi tutacak. Node next. Bu da next, yani bir sonrakini gösterecek olan node. Ve node'un içerisine integer d diye bir parametre oluşturup d datanın kendisini tutacak. Bu şekilde bir node tanımlamış oldum. Bu bir tane node'a eşit.
Sonra static class balon pozisyon bul metodumuzun içerisine geliyoruz ve node head diye bir node tanımlıyoruz. Bu başlangıç node'unu tutuyor. Daha sonra void add node diyerek isminden de anlaşılacağı gibi ekleme metodu oluşturuyoruz. Bu da node ekleyecek. Yeni node'lar eklememiz için bir metot tanımladık burada. İçerisine de data parametresini koyduk ki data neydi? Zaten node'ların içerisindeki değerlerdi. Şimdi node new node, buradan node nesnesinden new node diye bir yeni nesne oluşturduk. Parametresi de data, içerisinde data verisini tutacak. Geldim. Bir kontrol mekanizması var burada. Diyor ki head değeri null'a eşitse, yani eğer ki herhangi bir başlık tanımlanmamışsa, baş node tanımlanmamışsa oluşturulan new node, yani yeni eklenen node direkt node'un kendisi head olsun. Yani başlangıç node'u olsun. Bu onu anlatıyor. Sonra eğer ki boş değilse head parametremiz, yani her bir başlangıcı varsa link listemizin, bu sefer bir sonraki elemana eklemesi için değil de geliyorum burada else içerisinde while kullanarak linked list üzerinde dolaşıyorum ve son elemanı buluyorum. Son elemanı bulduktan sonra new node'u son elemandan bir sonraki yere ekliyorum. Yani bir sonraki son elemanın ardına ekliyorum burada new node'umuzu. Daha sonra eleme node'u, eleme ve survivor gibi terimler kullandım. Bu bir hikayeleştirilmiş gibi olsun sizin için. Son hayatta kalan balonumuza survivor dedim. Ve patlatacak olacağımız balonlara da eleme node'unda patlatma şeyi yaptım. Yani burada deletion işlemi yapıyorum.